Hayırlı sabahlar. Biz şimdi Bursa'ya doğru yola çıktık. Eskihisar Topçular Arabalı feribotu kullanacağız. Burası da giriş kısmı. Haydi bismillah. Yaklaşık bir saat süren yolculuğumuzun ardından şimdi gemiden iniyoruz. Gemide kahvaltımızı yaptık. E, simitle birlikte deniz havasında güzel bir kahvaltı oldu bizim için. Şimdi Bursa'ya doğru yola çıktık, gidiyoruz inşallah. Sağ tarafımız uçsuz bucaksız deniz, sol tarafımız zeytinlik ve ormanlar. Manzaranın güzelliğinde yolumuza devam ediyoruz.
Selamünaleyküm. Malumunuz Bursa'ya geleceğiz demiştik. Bursa'ya geleceğimizi sayfamızdan duyurunca Mücahit abimiz Allah razı olsun. Dedi kardeş ben sana yardımcı olurum. Buradayız, mihmandarlık yaparız demişti. Mücahit abimizin yanına geldik. Mücahit abim de Mudanya'da ikamet ediyor. Şimdi nasip olursa beraber merkeze geçeceğiz. Ulu Cami'ye geçeceğiz. İbadetimizi yaptıktan sonra hatta buluşmamızı vesaire de yapacağız. Mücahit abi nasılsın?
Şahsım adına ve Bursa'mız adına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun.
Rabbim sizin gibi değerli insanları hep daim eylesin.
Amin.
İnşallah sizin gidip geldiğiniz gibi bizlere de nasip eder Rabbim.
Amin.
Tekrar hoş geldiniz. Şu anda Bursa'ya doğru, Ulu Cami'ye doğru gidelim. İnşallah.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Mücahit abinin T R K beş yüz iki X'i var. Bizim geldiğimiz bir önceki motorumuz gibi aygırımız vardı. Aynı onun gibi. Rabbim Mücahit abiye de G S nasip etsin. G S de Umre'ye gitmeyi nasip etsin. İstediği gibi istediği zamanla gitmeyi nasip etsin. Mudanya'dan görüşmek üzere Bursa'da.
Şey koktu. Kardeşim. Ondan sonra Bursa. Poz veriyorlar gidiyorlar. İyi ki değil.
Selamünaleyküm. Bursa'ya geldik artık. Bursa'da Ulu Cami'ye geldik. Yıldırım Beyazıt tarafından yapılan Bursa'nın e, ilk Osmanlı mimarisini anlatan camilerden bir tanesi. yirmi tane kubbesiyle, tarihi yapısıyla, ondan sonra minberiyle, e, bütün e, çinileriyle, dış döşemesiyle, iç döşemesiyle harika bir yapı, harika bir ibadethane. Allah'a şükürler olsun. Ee, Osman Bey'in ismini verdiği Osmanlı Devletimize, ecdadımızın devletinin ilk yaptırdığı camilerden bir tanesi. Açılış tarihi de bin üç yüz doksan dokuz. Geldik elhamdülillah, ibadetimizi yapacağız. İbadetimizden sonra buluşmalarımızı yapacağız. Hatta giriş kapısına geldik. Osman abim dedi ki Fatih Hocam dedi.
Gökhan Hocam.
Şey pardon Gökhan Hocam.
Gökhan.
Osman e, Osmanlı'dan geldik ya abi. Oradan karıştı Gökhan abi.
Normaldir.
Gökhan abi nereden geldin?
İnegöl'den geldik.
İnegöl'den geldin. Allah razı olsun. Zemzem hurman saklı abi.
Sizden abi.
Namazdan sonra inşallah olacak.
İnşallah, inşallah Fatih Hocam.
Teşekkür ediyoruz. Namazdan sonra görüşürüz artık. Allah'a emanet.
Selamünaleyküm. Şimdi Bursa Ulu Cami'ye geldik. Bursa'mıza geldik. Osmanlı'nın ilk başkentine gelmiştik. Bizi gelince de ismi güzel Mücahit abim bizi karşıladı zaten malumunuz. Zemzem hurma etkinliğimizde yaptık. Allah'a şükürler olsun. Allah gelenden etsin. Uzaktan yakından çok gelenlerimiz oldu. Çok seviliyormuşuz. Allah kelamıyla çok seviliyormuşuz. Bu bizi ayrıca mutlu etti. Şimdi e, Mücahit abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Kardeşim bu sizin güzelliğiniz. Hoş geldiniz tekrar.
Eyvallah.
Ee, siz bizim belki de hayallerimizi e, gerçekleştirme yolunda bize bir güzellik kattınız.
Eyvallah.
Allah ikinizden de razı olsun.
Eyvallah.
Ee, Bursa'mıza hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz.
Allah, Allah senden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Ee, bunu bahşeden Rabbime de şükürler olsun.
Amin.
Şimdi Ulu Cami'ye gelmişken aklımızın erdiği, gözümüzün gördüğü birkaç şey var. Hilal Hanım onları da gösterelim. Ee, Bursa Osmanlı'nın ilk başkenti malumunuz biliyorsunuz. Ee, başkentten sonra Osmanlı artık İslam sancaktarlığını eline aldıktan sonra Kabe'nin örtüsü getiriliyor burada. Ulu Cami'nin en güzel taraflarından bir tanesi de söylerken de tüylerim diken diken oluyor. Kabe'nin örtüsü var burada malumunuz. E, Ve camide aşırı derecede Osmanlı, Çini ve hat sanatı e, eserleri var. Duvarlarda da görüyorsunuz, sütunlarda da görüyorsunuz. İşte Allah, La ilahe illallah gibi e, farklı sütunlarda daha şeyler de yazılıyor. E, onun haricinde mihrabı tamamen ceviz oyması. Bir de en güzel sevdiğim özelliğini söyleyeyim. Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. yirmi tane kubbeden iki tane de minareden oluşuyor camimiz, Ulu Cami. Ve bin üç yüz doksan dokuzda yapılıyor. Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılıyor. Şadırvan var. Şadırvana bayıldım. Her camide dikkatimizi çeken hepsi ayrı ayrı güzel ama şadırvana bayıldık. Şadırvana geliyorsun, burada içeride hemen abdestini alabiliyorsun. Abdestini aldıktan sonra şurada havlular var. Hayır sahipleri havlu bırakıyorlar. Havlu peçeteler. Oradan geliyorsun, burada abdestini aldıktan sonra ibadetini yapıyorsun. Allah'a şükürler olsun, öğlen namazını kılmak nasip oldu. İki rekatta şükür namazı kıldıktan sonra artık ikindi namazını e, Yeşil Cami'ye geçeceğiz. Yeşil Cami ve Yeşil Türbe'ye geçeceğiz. Bursa'dan, Ulu Cami'den herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Rabbim burada namaz kılıp buradan sonra da Kabe'de namaz kılmayı nasip etsin. İsteyen herkese de nasip eylesin inşallah.
Hurma zemzem etkinliğimize gelen arkadaşlarımız şimdi bize eşlik ediyorlar. Tek motor başladığımız ziyaretlerimize dört motor olarak devam ediyoruz şimdi.
Biz de gireriz. Selamünaleyküm. Yeşil Cami'ye geldik. Yeşil Cami'nin de e, Yeşil Türbesi'ne geldik. Yeşil ismini nereden alıyor? Aslında bir yeşil değil dedik ama Osmanlı döneminde e, turkuaz renkleri önde çıkarmış. Turkuaz renklerine yakın renklere de yeşil derlermiş. Mevzu oradan geliyor. Peki ne için yapıldı, ne zaman yapıldı diye sorguladığımızda da burada bir abimiz vardı. O bize yardımcı oldu. Fikir konusunda ve bilgiler konusunda. Bismillahirrahmanirrahim. Sizin nezdinizde de Fatiha okuduk. Siz de okursanız uygun olur öncelikle. Osmanlı döneminin beşinci padişahı Mehmet Çelebi. Çelebi Mehmet'in e, sandukası var. Çocuklarının, kızlarının ve eşlerinin bir de dadısının sandukası var burada. E, ve Çelebi Mehmet Osmanlı'nın ikinci, beşinci padişahı iken ikinci kurucusu diye geçiyor. Çünkü gerileme dönemi başlıyor. Gerileme döneminde tekrar Osmanlı'yı ayağa kaldırıyor. O yüzden Çelebi Mehmet'e Osmanlı'nın ikinci kurucu padişahı deniliyormuş. E, burası altı yüzlük bir türbe oluyor. İşte ve bura ilk önce aslında cami niyetiyle yapılıyor. Çelebi Mehmet'in oğlu diyor ki aşağıda zaten yeşil cami var, burayı cami yapmayalım, atamın dedemin yadigarı bir şey yapalım diyor. Burayı diyor türbeye çevireyim diyor. Ve e, sandukalar yukarıda görünse de aşağı, aslında mezarlar sekiz metre aşağıdaymış. E, ya ecdadımızın güzelliğini görüyor musunuz? Diyor ki ben diyor camiyle aynı seviyede ya da yeryüzüyle aynı seviyede olmak istemiyorum. Ben diyor aşağı gömün diyor. Yerin altında olmalıyım diyor. Ve yerin altında sekiz metre altında olan bir yerden bahsediyoruz. Ve otuz dört yaşında padişahımız attan düşerek hayatını kaybediyor. Çinilerle alakalı söyleyecek olduğumuzda İznik'ten gelen Çinilermiş. İşte özel hat sanatları var ve en hoşumuza giden şey de şu oldu. Şurada Kur'an okuma odaları var. Oda deyince ben dedim acaba şu kapıların arkasında mı dedim. Şurada kapıları arkaya alıyormuşsunuz. Bu tarafta kapatıyorsunuz içeri. Bu kapılar da özel e, ceviz oymasıymış. Özel yapılıyormuş. Yapıldıktan sonra arka tarafı kapattıktan sonra sıfır ses alıyormuş. Ziyaretçileri de duymadan Kur'an'ını okuyup burada e, ibadetini yapabiliyormuşsun.
Selamünaleyküm. Yeşil e, Türbe'ye gelmiştik. Yeşil Cami'ye de gelelim dedik. Yeşil Cami'ye gelince ikindi namazımız nasip oldu. Kıldık. Allah'a şükürler olsun. E, burada da İrfan Hocam'la tanıştık. İrfan Hocam da buranın e, müezzin kayyımı. İrfan Hocam'a da rica ettik. Hocam biz e, motosiklette eşimizle Umre'ye gittik elhamdülillah. E, bundan sonrasında da camilerimizi işte ecdadımızdan gelen e, kalan miraslarımızı ziyaret ediyoruz. Bize bilgi verir misiniz dedim. Allah razı olsun. Evet dedi. İrfan Hocam nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cenab-ı Allah yapmış olduğunuz o yolculuğu hakkınızı hayırlara vesile eylesin. Ee, daha sonra gitmek isteyen motorcu kardeşlerimize de e, bir örnek olması hasebiyle e, Rabbimize niyazda bulunalım inşallah. Öncelikle Allah kabul etsin.
Ha.
Hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz bu mabet Çelebi Mehmet Külliyesi Yeşil Cami. Bursa genelinde ve dünya genelinde bilindiği ismiyle. Ee, biz aslında işi bir e, böyle içerisindeki e, mimari özellikleriyle bir de manevi özelliklerine bakıyoruz. Dolayısıyla e, mimari baktığımız zaman dünya üzerindeki en güzel İznik Çini, e, mermer oyma ve kündekâri ahşap işçiliği bakımından muhteşem bir eser içerisinde bulunuyoruz. Ancak manevi olarak bakarsak Allah'a olan aşkın hem çinilere, hem mermere, hem ahşaba nasıl yansıtıldığını, ecdadımızın nasıl yansıttığını birebir görerek yaşıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz içeriye girdiğinizde sizi manevi bir ortam karşılar. Bir avluya açılan e, ana bir arter, arter vardır. İlk kapıdan girdiğinizdeki şu sol taraf ve sağ solda gördüğünüz e, zümrüt yeşili çinilerden e, Çelebi Mehmet Külliye Camii isminden Yeşil Cami dönmüştür. Yeşil Cami ismi oradaki çinilerden almış. İçerisinde güzel bir havuz karşılıyor. Genelde ilk dönem Osmanlı eserleri biz bunlara Zaviyeli Camii diyoruz. Yani birçok çini bir arada yapıldığı, hatta devlet erkanının bile e, divanı topladığı camiler olarak biliyoruz. İlk dönem Osmanlı camilerindeki dört külliyede bu özellik var. O külliyelerden bir tanesi burası.
Gördüğünüz üzere burada güzel bir şadırvan var. Onun üzerindeki fıskiyenin orijinali İvaz Paşa'nın el oyma işçiliğiyle yaptığı eserdi. iki bin beş yılında çalındı. Bunu bize İnsanlar Ordusu adında bir doktor el işçiliğiyle yapıp hediye etti camimize. Dolayısıyla burası normalde şadırvandır. Abdest alınan bölümdür ama e, sonraki restorasyonlarda e, şeyler kapatılmış. Biliyorsunuz bu Büyük Bursa depreminde bu havuz da yıkılmış. Yenisi yapıldığında e, çeşmeler koyulmamış, sadece havuz işlevini görsün diye tekrar yerine koyulmuş. Burası avlu. Avluya bakan büyük eyvanları görüyoruz ve küçük eyvanlarımız var. Nedir eyvan? Üç tarafı e, duvarla çevrili avluya bakan büyük odalar.
Hı hı.
Şimdi caminin en güzel eyvanı, en büyük yeri e, kıble tarafı olan harim, yani mescit bölümü. Orada mihrap özellikle çok önemli. E, bu diğer çevrede Çin bahçesi olarak e, değerlendiriliyor. Dünyadaki en büyük İzmir Çini mihrabıdır. Tebrizli ustalar tarafından yapılmış. Mescidi sadece o bölüm olarak düşünürseniz e, oldukça büyük bir mihrap var. Biliyorsunuz ki buranın e, mimar, yani burayı yaptıran padişah beşinci Osmanlı padişahı Çelebi Sultan Mehmet, yani birinci Mehmet Fetret döneminden sonra bu eseri yaptırdığı için gelir gelmez en önemli yere büyükçe bir mihrap yapmış. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e işte büyük küçük harp bitti, artık büyük harbe dönüyoruz diyor ya, mihrap harp yeri. Dolayısıyla asıl büyük harbin nefisle olduğunu belli etmek için bu mihrabı yapmış. Mihrapta iki özel nokta var. İki özel yazı. Bir tarafta e, Tebrizli ustalar tarafından yapılmıştır yazısı var. Ama Üstlerden Tebriz. Diğer tarafta da simetrik olan tarafında da Penda, Seten, Tarih, Seten, Bağman, Kerpi'ye başlayan Şiraz'ın bir beyti var. Zalim bir zulmetli insandır. Ettiği zulüm geldi geçti ve bani boynuna kaldı yazar. O da Timur'a atfen yapıldığı söyleniyor.
Hı.
Biliyorsunuz Yıldırım Bayezid Han Timur'a esir düşüyor Ankara Savaşı'nda. Ondan sonra yapılan büyük eser olduğu için ona da bir gönderme yapıldığı söylenir. En güzeli harim bölümüdür. Daha sonra iki tane odamız var. Bunlar derviş tabhaneleri olarak geçer. İnsanların ders halkaları oluşturduğu, dervişlerin ve aynı zamanda kaldıkları, dinlendikleri odalardır. Hemen sağlı sollu bu arkamızdaki ve karşımızdaki simetrik büyük eyvanlar adliye salonlarıdır ki aynı anda iki kadı davaları görür ve karara bağlarlarmış. Havuzun burada bir özelliği ortaya çıkıyor. Fıskiyi açtığınız zaman suyun ses kesimi özelliğinden istifade edip iki dava görülürken e, birbirlerinden rahatsız olmasın, etkilenmesin diye suyu açarlarmış. Aynı zamanda hemen üst tarafta balkon, yani hünkâr mahfili olan bölümümüz var. Orası aynı bu iki tane küçük eyvan gibi komple çini kaplıdır. Burası divanın toplandığı, sultanın aynı zamanda namaza iştirak ettiği yerdir. Bunun tam arkasında e, meşhur Osman Hamdi'nin Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablosunu resmettiği yer var. Camimizde dört, türbemizde dört, sekiz tane tablosu var ama en bilineni Pera Müzesi'nde sergilenen Kaplumbağa Terbiyecisi'nin orijinal yeri vardır.
Şimdi burada bir mesaj var. Dedelerimiz hiçbir şeyi e, alelade yapmamış. İşte süs olsun e, veya işte göze hoş gelsin diye değil. Mesela dikkat ederseniz en önde ne var? Mescit bölümü var. Yani Allah'a kulluk, ubudiyet bölümü en önde ve büyükçe bir eyvan. Yani bugün mesela bir yere gittiğimiz zaman mescit aradığımızda zor buluruz değil mi?
Evet, evet.
Biz de köşelerde, zor bulunan yerlerde ama dedelerimiz burayı küçük bir saray olarak düşünürseniz, burası cami olarak değil bir e, devlet erkanının sarayı olarak yapılmış. En güzel yerine bakın mescidi kondurmuşlar. Allah'a kul olun, misafirperver olun, adaleti sağlayın. Buralar eğitim odaları mesela. İnsanlara eğitim, ne kadar dara düşerseniz düşün mutlaka felaha ulaşırsınız mesajı verilmiş. Ee, ibadet olan yerde değil, hadislere bakıyorsunuz hep Allah Allah'a kullukla alakalı hadisler.
Hı hı.
İşte bu aklınızdaki eyvana bakıyorsunuz. Adli davranışı, komşu hakları ve misafir hakları. Karşı tarafta da adil yöneticiler ve sadaka ile alakalı hadisleri görüyoruz. Yani insanların o dönemde ihtiyaç duydukları bütün mesajlar nakış nakış işlenmiş. Buranın mimarı e, İvaz Paşa'dır. Aynı zamanda Sultan Çelebi Mehmet Han'ın sağ koldur. E, bin dört yüz on iki yılında başlanmış caminin inşaatına, bin dört yüz on dokuz yılında Sultan Çelebi Mehmet burayı durdurmuş. İvaz Paşa ile bir anlaşmazlık olduğu söylenir tarihte. Dolayısıyla bin dört yüz yirmi bir yılında vefat ediyor. E, vefatından sonra ikinci Murat tahta çıkıp bin dört yüz yirmi beş yılına kadar sadece şu nakış işçiliğini yaptırıyor. Onu da şuradaki yukarıdaki siyah kitabeden görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oranın orada kitabede bu caminin nakış işleri İlyasoğlu Nakkaş Ali tarafından işte Ramazan ayında miladi olarak söylüyorum bin dört yüz yirmi beş yılında tamamlanmıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla yirmi birden yirmi beş o dört yıl boyunca caminin nakış işleri yapılmış. Yarım kalmış bir camidir.
Hı hı.
İkinci Murat da camiyi yarım bırakmış babasının hayrı öyle olduğu için. Dolayısıyla günümüze kadar yarım halde gelmiş. Bir özelliğinden de bahsedelim inşallah. Seyircilerimizi çok yormayalım.
Evet.
Burası bir külliye. Yani içinde bulunduğumuz binanın dışında hemen güneydoğusunda bir aşevi. Şu anda Somuncu, Somuncuoğlu Vakfı tarafından işletilen ve fakirlere yardım edilen, yemek dağıtılan aşevimiz.
Hı hı. Hı hı.
Sultanın kabri, kabrin iki yüz metre yukarısında Selami Dergahı, yanında Yeşil Çarşı, Hamam ve Sultaniye Medresesi batı tarafındaki dönemin en büyük üniversitelerinden bir tanesi. Yani neyi görüyoruz? İnsan odaklı, insan merkezi bir hayat inşa etmiş dedelerimiz.
Hı hı.
Yani neye ihtiyaç duyarsa, duyursa insan, Müslüman veya gayrimüslim, o ihtiyaçlarını bu mabette, bu külliyede, komplekste karşılayabilir şekilde yapılmış.
Hı hı.
Cenab-ı Allah bize bu eseri yapan ve bugüne kadar ulaştıran başta ecdadımız, şanlı ecdadımız olmak üzere bütün büyüklerimizle, büyüklerimizden razı olsun, rahmetiyle muamele eylesin. Bu eserleri layığıyla anlayıp Nesillerimize aktarabilmeyi hepimize nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam. Diline sağlık.
Sizden de inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Üzerine söyleyeceğim hiçbir şey kalmadı. Sadece sadakallahu lazım diyor.
<laughs>
Allah razı olsun Yeşil Cami'den, Çelebi Mehmet Camii'nden selamlarla, saygılarla.
Sizden de. Sağ olun.
Allah'a emanet inşallah.
İyi, iyi günler diliyoruz.
Ziyaretlerimizi ve ibadetlerimizi tamamladıktan sonra Bursa manzaralı güzel bir sosyal tesise geldik. Çayımızı kahvemizi içtik. İstanbul'a doğru yola çıkacağız.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Evet, fotoğraf çekilmedik.